Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Ben rekorumu 6000 yaptım da az zaten. Ne koydun işlerimden Subway Surf'ü? Çocukluğumda oynadım da unutmuşum. Yoksa en az 9000 yapardım ilk de ya da 12.000. Hep ilklerde böyleydim ben çocukken. Yani daha doğrusu küçükken. Çocukken değil çünkü hala o çocuğum. Ne kalmış ya sadece. Arkadaşlar sadece dünyanın en kolay şeyini yapabilirim. Arkadaşlar Subway Surf'te altına değmemeye çalışıyorsan illahi öleceksin. Bak illa öleceksin. İlla. Ya öleceksin ya da altına değeceksin kardeşim. Daha az yaptım arkadaşlar. Yani şu an bu rekor çok az benim için. Na, ama tam üstünde bastım. Ah, King kullanıcısını da mı geçemedim ya? Bir anahtar en azından geldi. Huhu, bin. 12 benim oldu. Yeni karakter alıyorum. Arkadaşlar yeni karakter alıyorum. Tek bir karakterim vardı, o da buydu.
Hayır varların tek karakterim var, onu değiştirmem lazım. 20 bine mi biriktirsem acaba ya? Beyaz ninja da çok güzel bu da. Tamam, diğer 12.000 de tamamdır. Dog tak bo tak. 15 anahtar. Anahtarımı biriktireceğim o zaman. Anahtarımı biriktireceğim, 15 anahtar. O kadar fazla altın toplamaya çalışmayacağım. Arkadaşlar bu ayakkabı işime yaradı. Yoksa gidiyordum. Şu tren geliyor ya, ondan gıcık oluyor. Ama neyse, sadece bir kere kullandım. Daha fazla anahtar kullanmayacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Ondan ahtapot beni yakalayacağım. Yakalayamadı. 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 Arkadaşlar riske atmak istemedim kendimi. Ya şu iki tane geliyor ya bir de diğer taraftan. İki tane gelmesine gıcık oluyorum ben. İki tane tren niye getiriyorsunuz? Bir tane neyinize yetmiyor arkadaş? Bir tane neyinize yetmiyor? TC mi? TC ne? Türkiye kullan. 11. Tamam.
Ha, bu King kullanıcısı. Bu herhalde geçeceğim, bu da diğer geçeceğim, bu da diğer, bu da diğer. Ben 50 bini geçmiştim daha önce bunda. Kolaydı. O zaman çok daha kolaydı. En azından iki tren gelmiyordu o zaman. Bilerek öldüm. Arkadaşlar, şu an sizce ne yapmalıyım? Yani abone olmuyorsun. Bir şey yapmıyorsunuz. Kanalımız 19 abone. Arkadaşlar 500 abone olalım. Daha güzel videolar çekelim. En azından 100 abone. 100 abone olalım. Daha güzel video gelsin. 500 olalım. Daha da güzel video gelsin. 1000 olalım. Daha daha güzel video gelsin. 2000 olalım. Çok daha güzel video gelsin. Harcıyorum. Bu da sondu gerçekten, yemin ediyorum ki arkadaşlar. Yemin billahi zaten son anahtarımda. Hayır, direkt bu bismillah. Tam başladığım anda köpek. Köpek geldi başladığım anda. Başladığım anda köpek geldi. Köpek geldi. Başladığım anda köpek geldi. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Bu nasıl oyun? Çok saçma. Bu ne, dünyanın en saçma oyunu? Neyse. Arkadaşlar. Şimdi videoya farklı bir oyunla devam edelim. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'la devam edelim.
Arkadaşlar lütfen abone olun. 2000 kişi izliyor. 19 abone. 19 kişi abone sadece. Arkadaşlar 77 var ya. Sadece 100 bin kazandırın, o bana yeter. Sadece 100 bin kazandırın bana. Diğer plaketlere gerek yok. Sadece 100 bin kazandırın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ne geldi? Ne oynuyoruz? Haberlere diyor. Evet. Ya, yani oyun haberler. <laughs> Haberler de iyi oyun olmuş. Yeni oyunu o zaman gerçekten Godzilla olacağımız oyunu hala getirememiş. Arkadaşlar yarından sonraki gün geliyor. <laughs> Edgar ya da duello oynayalım. Duello nerede? Duello. Duello gitmiş. Hayır, duello. Duello gitmiş. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum ki duello gitmiş. Hayır ya. Çok kolaylar. Evet, mükemmel bir bot 8 bit takım arkadaşımız var. Mükemmel bir bot. Evet, mükemmel bot 8 bit. Mükemmel bir bot arkadaşım var arkadaşlar. Birini bile öldüremedi. Nerede bu? Ha, Carl. Carl. Gel lan Carl. <laughs> Hey dostum. Çok mu az? Beni anlıyor musun? <laughs> Çok kolay. Neredeyse herkesi biz öldürdük. Arkadaşlar, profilime görüyorum. Bakın. Bu. Bu. Biraz tek zafer alacağım. Sizi şöyle ortaya taşıyayım. Yok, ortaya gitmiyorsunuz. Ben o zaman sizi nereye şuraya taşıyayım. Ya tek zafer alacaktım ben 8 tane. Şimdi 9 tane almam gerekecek. Üf ya, neden çifte girdim? Evet, mükemmel karakterimiz Edgar'la herkesin alayına dalıyoruz. Herkesin alayını öldürüyoruz. Ama biz de alaylarına ölüyoruz. Evet, göz altın. 8 bir taçım arkadaşlar. 90 kupa kalmış daha. Şimdi 9 dur ya. Şöyle bakalım. Oh. 8 tane tek zafer almam lazım ve bunun için Edgar'la oynayacağım.